Merhaba, bugün sizin için özel bir incelemeyle karşınızdayız. Desnet Teknoloji isimli şirkete elimizdeki detaylı analiz raporu üzerinden şöyle bir yakından bakacağız.
Evet, bin dokuz yüz doksan yediden beri faaliyette olan, özellikle bu el terminali, barkod teknolojileri alanında bayağı bilinen bir firma.
Aynen öyle. Amacımız da bu rapor ışığında Desnet nasıl çalışıyor, teknolojiyi nasıl ele alıyor, ne gibi hizmetler sunuyor ve neden Türkiye'nin büyük firmaları tarafından tercih ediliyor? Bunları anlamak. Özellikle şu müşteriyle masanın hep aynı tarafında olma prensipleri dikkatimi çekti benim.
Hı hı. O prensip raporun da e, altını çizdiği gibi işin temel felsefesi aslında. Tamamen B iki B çalışıyorlar, yani işletmeden işletmeye. Ve odakları da bu mobil saha teknolojileri.
Yani olay sadece ürün satmak değil anladığım kadarıyla.
Kesinlikle değil. Mesele müşteriyi önce kazandırmak. Yani sen kazan ki ben de kazanayım mantığı. Kısa vadeli ciro peşinde değiller, uzun soluklu ilişki hedefliyorlar. Bu yüzden de gelir kaynakları çeşitli.
Nasıl yani? Ne gibi?
Şöyle, yeni ürün satıyorlar tabii. Ama onun yanında yenilenmiş cihazlar var, ikinci el pazarı var, kiralama seçenekleri sunuyorlar. Bir de tabii çok güçlü bir teknik servisleri var. Yani sadece bir distribütör gibi değiller, uçtan uca çözüm ortağı gibi konumlanmışlar.
Bu çözüm ortaklığı e, ürün ve hizmet yelpazesine de yansımıştır o zaman. Donanım tarafında kimler var mesela?
Orada Zebra, Datalogic gibi sektörün devleri var. Hatta bu markaların premier iş ortağı oldukları belirtiliyor raporda.
Premier iş ortağı olmak ne katıyor onlara pratikte? Daha mı iyi fiyat alıyorlar sadece?
Fiyattan ziyade e, daha çok stok tutabilme gücü demek bu. Özellikle tedarik zincirinde sıkıntılar olduğunda büyük avantaj. Bir de tabii o markanın ürünlerine dair çok derin teknik bilgi ve yetkinlik anlamına geliyor.
Anladım. Donanım tamam. Peki ya yazılım?
Yazılım tarafında da hem hazır paket çözümleri var, işte saha satış otomasyonu, depo yönetimi gibi, hem de terzi usulü dedikleri bir yaklaşımları var. Yani müşterinin ihtiyacına göre sıfırdan özel yazılım geliştiriyorlar. Kendi yazılım ekipleri olması büyük bir esneklik sağlıyor tabii.
Ve geldik hizmetlere. Rapor, Destek, T S H diye bir markadan bahsediyor. seksen bir ilde teknik servis ve acayip hızlı olduklarını iddia ediyorlar. Bu kısım önemli sanırım.
Kesinlikle. Belki de en ayırt edici yönlerinden biri bu. Destek T S H altında verdikleri hizmetler sadece arızayı gidermek değil. Bakım anlaşmaları var, cihazları yerinde kuruyorlar, eskiyi getir yeniyi götür gibi kampanyalarla ikinci el cihazları değerlendiriyorlar.
Vay canına, epey kapsamlıymış.
Evet, kiralama yapıyorlar, özel batarya üretiyorlar, hatta e-atıkların geri dönüşümünü bile sağlıyorlar.
Yani satış sonrası destek denen şeye gerçekten yatırım yapmışlar. Bu da o bahsettiğimiz uzun vadeli ilişkiyi perçinliyor doğal olarak.
Peki kim bu müşteriler? Daha çok hangi sektörler?
Rapor büyük kurumsal firmaları işaret ediyor. Perakende, lojistik, üretim, sağlık, e-ticaret, kamu gibi. Referans listesinde de Adidas, Koçtaş, Aras Kargo, Aselsan, Novartis, Modanisa gibi bayağı büyük isimler var.
Yani hedef kitleleri kendi alanında zaten başarılı olan şirketler.
Aynen öyle. Kendi işini en iyi yapanlarla çalışmak gibi bir hedefleri var anlaşılan. Merkez İstanbul, Ankara'da ofisleri var ama hizmet ağı tüm Türkiye'yi kapsıyor. İhracat vizyonları da varmış.
Bu kadar büyük operasyonu ve iddialı hizmetleri sunabilmek için sağlam bir teknolojik altyapı ve Ar-Ge gücü lazım tabii. O konuda neler diyor rapor?
Kuruluşlarından beri Ar-Ge'ye önem vermişler. Hatta Türkiye'nin ilk araç yazıcı setini, yerli barkod yazıcı projelerini falan yapmışlar zamanında. Yani hazır ürünü alıp satmaktan ziyade katma değer üreten, probleme özel, özgün çözümler geliştirmeye odaklılar.
Bu yaklaşım bir ödül de getirmiş galiba, değil mi?
Evet, Epson'dan iki bin on beşte en başarılı Ar-Ge partneri ödülünü almışlar. Teknik ekipleri sertifikalı, servis altyapıları modern, yedek parça stokları geniş. Hatta mevcut donanımları modifiye etme, prototip geliştirme gibi yetenekleri de varmış. Bu da o terzi usulü çözüm yaklaşımını destekliyor.
Projelere yaklaşımları ve şirket değerleri de bu tabloyu tamamlıyor sanırım. Çok sayıda değil, çok memnun müşteri hedefi ilginç. Bir de en büyük rakibimiz dün yaptığımız iş demişler.
Evet, müşteri odaklılık ve kaynakları verimli kullanma çok temel prensipleri. Hani müşterinin her bir kuruşu değerlidir diyorlar. Şeffaflık, dürüstlük, satış sonrası destekle o güven ilişkisini kurmaya çalışıyorlar.
Misyon ve vizyonlarında neler öne çıkıyor?
Misyonları en iyi hizmeti, en ileri teknolojiyi uygun bütçeyle sunarken israfı önlemek. Vizyonları ise teknolojiyi doğru kullandırarak hem müşteri bütçesini hem de milli serveti korumak, teknik serviste en hızlı olmak ve yüzde yüze yakın müşteri memnuniyeti sağlamak. Değerlerinde de insana, kaliteye ve ülkeye bağlılık vurgusu var. Çevre duyarlılığı gibi.
Peki tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirirsek, Desnet'i rakiplerinden ayıran o kilit noktalar neler oluyor? Neden bir firma Desnet'i tercih etsin?
Bence birkaç ana başlık var. Birincisi tabii ki yirmi yedi yılı aşan tecrübe ve uzmanlık. Kendilerine Türkiye'nin El Terminali Merkezi diyorlar, bu boşuna değil sanırım. İkincisi o entegre yapı, yani donanım, yazılım, servis, ikinci el, kiralama hepsi tek çatı altında.
Uçtan uca çözüm yani.
Aynen.
Üçüncüsü, Ar-Ge ve inovasyon kasları. Sadece satıcı değil, aynı zamanda çözüm geliştirici olmaları. Dördüncüsü ve belki de en dikkat çekici olanı o sıra dışı hızlı teknik servisleri.
Evet, o hız meselesi gerçekten ilginç. C I O Review diye bir yerden Avrupa'nın en iyi on servis merkezinden biri seçilmişler. Elden getirilen cihaz için ortalama altmış dakika onarım süresi. Bu nasıl mümkün oluyor peki?
Rapor bunun arkasında ciddi bir hazırlık olduğunu söylüyor. Yani e, çok geniş bir yedek parçası stoku, modüler onarım süreçleri ve gerçekten yetkin bir teknik ekip. Cihaz geldiğinde arızayı hızla tespit edip doğru parçayı raftan alıp hemen değiştirebilecek bir sistem kurmuşlar anlaşılan.
Bu özellikle işi durmaması gereken firmalar için müthiş bir şey olmalı.
Kesinlikle. Lojistik, perakende gibi sektörlerde bir saatin bile maliyeti çok yüksek olabilir. Bir de etik yaklaşımları var. Tamir etmek varken hemen yenisini satmaya çalışmıyorlar. Bu da önemli bir fark bence. Geniş stokları ve seksen bir ildeki servis ağı da cabası tabii. Desnet'te stok var, sorun yok gibi bir sloganları bile varmış.
Anlıyorum. Yani özetlersek Desnet Teknoloji kısa vadeli satıştan ziyade müşterisiyle uzun vadeli bir teknoloji iş ortaklığı kurmayı hedefleyen, bunu da çok güçlü ve hızlı teknik servisi, Ar-Ge yeteneği, esnek ve müşteriye özel çözümleriyle destekleyen bir yapı. yirmi yedi yıllık geçmiş de bu yapıyı sağlamlaştırmış diyebiliriz.
Çok doğru bir özet oldu. Sadece bir ürün kutusu değil, komple bir hizmet ve güven ilişkisi satıyorlar aslında.
Peki, bitirirken şöyle bir düşünceyle bırakalım sizi. Teknoloji dünyası bildiğiniz gibi sürekli daha yeni, daha iyi mottosuyla ilerliyor ve eski cihazlar hızla çöp oluyor. Desnet'in raporunda gördüğümüz bu önce onar, ömrünü uzat, israfı önle yaklaşımı, sizce teknoloji sektöründe daha sürdürülebilir iş modellerinin yaygınlaşması adına bir işaret olabilir mi? Bu konuda neler düşünüyorsunuz?